Sevgili dostlar, 2024 yılının ilk videosundan herkese selamlar. Yaklaşık bir 6 aydır falan video çekmiyordum. Bugün motoru da çıkarttım. Motoru da bugün ilk kez biniyorum. Hava muazzam güzel. Zannedersiniz ki yaz. Yani Mart ayının sonu bugün, hatta 1 Nisan. Ne kar gördük ne yağmur gördük. Tam böyle Güney Afrika havasına döndü yani Türkiye'deki iklim. Dün malum biliyorsunuz bir seçim yaşadık, yerel seçim. Bu yerel seçimde vatandaşımız sandıkta şu anda iktidarda olan hükümete ciddi anlamda bir sopa gösterdi. Çünkü insanların artık canına tak etti. Yani bu seçimi bence emekliler belirledi. Neden diyeceksiniz? Şöyle düşünüyorum. Emekli maaşı 10.000 lira arkadaşlar. En düşük emekli maaşı. Yani bu insanlar nasıl geçinsin? Ne yesin, ne içsin? Neyi ödesin? Yani adamların elinden 10.000 lira veriyorsun ama ya 10.000 lira vererek adamların zaten olmayan yaşantılarını tamamen ellerinden almış oluyorsun. Yani tabii hani bu belki bir bütçe meselesi falan olabilir. O detayı çok bilmiyorum ama her ne olursa olsun bence bir emeklinin maaşının kesinlikle ve kesinlikle en az 20.000 lira olması lazım. Bunun altında asla kabul edilemez bir durum. Onun için inşallah bu bir ders olur siyasilere. Yeni bir çalışma yapıp insanların hayat şartlarını düzeltmek için çaba sarf ederler de insanlar memnun olurlar. Oruç olabilir, dalmış olabilir. Ama işte bunları maalesef yaşıyoruz abi. Bu da başka bir bomba. Abi bunlardan da nefret ediyorum abi. Bak bunlar yüzünden insanların motorculara bakış açıları bambaşka bir hal, bambaşka bir seviye alıyor abi. Ya ne gerek var işte bak burası yol açık. Niye kaldırımdan gidiyorsun abi? Ya neden insanların ağzına laf veriyorsun ki? Ya ne gerek var buna? Gerçekten anlam veremiyorum ya. Gerçekten anlam veremiyorum. Zor yani. Yani yakalarsan şurada bir sorayım istiyorum da ben buna.
Yani ne yapmaya çalıştığı da belli değil. Yılın ilk videosuydu. Umarım motordan bu sene hiç inmeyiz. Bol bol video çekeriz. Sizlerle paylaşırız. Sohbet ederiz. Metalkask'tan şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.